Türkiye'deki restoranlardan sonra buradaki restoranlar da artık çaya para kesmeye başladılar. Hani yemekten sonra çay geliyor ya, onu adisyona yazmaya başladılar. bir pound, iki pound. Bugün Kuzey Londra'ya gittim. Bir öğlen yemeği yedim. Yemek çok güzeldi. İlk kez oraya gitmiştim. Tam hesabı ödeyeceğim dedi ki, dedim ki çay alabilir miyim dedi. Pardon beyefendi dedi, çay da ekleyelim dedi. Yani ekleyeceği bir pound. Verdiğim hesap on yedi on sekiz pound. on sekizde evet. Dedim siz çaya para mı kesiyorsun? Evet dedi. Dedim kalsın. Kardeşim ben hala İngiltere'de olsak yemekten sonra gelen çaya para verecek kadar hazır değilim. Siz de vermeyin. Ben bundan sonra oraya gitmem. Gideceğim yere de soracağım. Yediğim yemekten sonra gelen pa- çaya para kesiyor musunuz, kesmiyorsunuz? Eğer evet derse oradan direkt çıkacağım. Siz de protesto edin. Ne bileyim, çay bizim kültürümüzde, bizim geleneğimizde ikramdır çay. Çaya para kesilmez. Ben şahsen ödemem. Siz de ödemeyin arkadaşlar. Buradaki iş yerleri artık her şeyi paraya çevirmeye başladılar. Galiba o Türkiye'deki videoları, haberleri duyuyor ya. Duyduğuma göre İstanbul'da şu an bir çaya altmış altmış yetmiş lira yazıyorlarmış. Vallahi İstanbul'a da gitsem de çaya para vermeyeceğim. Çay parası alan yere de yemek yemeyeceğim. Burada da öyle, orada da öyle. Siz de ödemeyin arkadaşlar. Eğer öyle olursa bunlar yakında restoranda ayak basıyorsunuz ya, onun parasını da alacaklar sizden.